Güzel bir günden herkese merhaba, ben Betül. Bugün sizlerle kaş ve kirpikler için serum hazırlayacağız. Kaş ve kirpiklerimizin daha güzel olması için daha sağlam, daha sağlıklı, daha güzel, daha iyi, daha gür kaşlar elde etmek için bu serumu hazırlayacağız. Bir karışım aslında. Yağlarla yapacağız bunu ve doğal yağlarla yapacağız. Tatlı badem yağı en önemlisi. Yapmaya geçelim. Susam yağı bir çay kaşığı kadar kattım. Tatlı badem yağı katacağım biraz da. En önemlisi tatlı badem yağı çünkü içinde E vitamini var. Kaşlara, kirpiklere, saça çok iyi gelen bir şey. Özellikle tırnaklara da çok iyi geliyor. Bir tatlı kaşığı kadar. Son olarak da avokado yağından da katıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kattım. Bunları karıştırıyorum. Fırçamı aldım da geldim. Fırça olarak da bu şekilde satılan fırçalar var. Maskara fırçaları veya biten bir maskaranızı çok güzel bir şekilde yıkadıktan sonra kullanabilirsiniz. Yapmış olduğum karışıma fırçamı batırıyorum ve kirpiklerime uyguluyorum. Bunu her gece yatmadan önce eğer yaparsanız daha sağlıklı olacaktır. Diğer kipriğime de uyguluyorum. Ve kaşlarıma uygulayacağım. Kaşlarıma uygularken bastırarak yaptığımızda kıl köklerine ulaşmış olacağız. Hem olan kaşınızı ve kipriğinizi uzatmaya, güçlendirmeye yardımcı olacak. Hem de kaş ve kirpik de çıkaran bir karışım. Şimdi kaşıma uyguluyorum. Zigzag hareketlerle sürüyorum. Bu şekilde bastırarak ve zigzag hareketlerle uygularsak kıl köklerine daha kolay bir şekilde ulaşmış oluruz. İnsanın ömrü olduğu gibi kaş ve kirpiklerin de belli bir ömrü oluyor. Ortalama 5-6 ay ömrü oluyor. Onun için bu şeylerle yaparak güçlendirebiliriz. Uzamalarını, yenilerinin çıkmasını sağlayabiliriz. Avokado yağını nemlendirici olarak da cildinize uygulayabilirsiniz. Diğer nemlendiriciler gibi akne oluşumuna sebebiyet vermeden cildinizi çok güzel bir şekilde nemlendirir. Merak ettiklerinizi sosyal medya hesabımdan sorabilirsiniz veya yorumlara yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Güzel kalın.